Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mobilde akıllı çay bardağı oynuyoruz.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
İlk tutacağım, yani aklımdan tutacağım nesne bence ee, priz. Aynen. Veya uzatma. Aynen uzatma. Hı.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
İki dakika olmadı be.
Bastın mı? Ha, bastın mı?
Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekil değiştirebilir mi? Hayır. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey? Yani.
Bildim galiba. Den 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 den. Heyecan müziği yaptım.
Ee, şimdi uzatmanın kafası sığar ama yani bir de bu e, dörtlü beşlisi var, ne bileyim. Emin değilim buna ya. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bir şey? Bilmiyorum yani.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Olabilir yani mutfakta. Bir şey izlersin yani mutfakta belki. Ee, şarj kab şarj şeyi işte uzaktır. Onun için kullanılır yani. Bu şey yiyilip içilen mi? Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Evet, şarj. Bu şey genellikle kapağı var mıdır? Kapağı yani olanlar olabilir. Emin değilim. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Evet. Bir insanın kolayca havaya kaldırabilir. Evet. Ortalama bir mahalle marketinde ya da manavında satılır. <laughs> Ne alaka lan? Hayır. Genellikle beyaz renk. Evet. Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi?
Bildim galiba. Den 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 den.
Yani canlı derse girerseniz gerekli olabilir. Evet. Cebinde taşıyabilir misin? <laughs> Cebimde nasıl taşıyayım? Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır.
Ya sen hala benim Aklındaki
Su ile... <laughs> Hayır tabii ki. Genellikle de ayağı yok ki. Bir şey pil ya da elektrik... Evet. Ses çıkarmak ya da müzik dinlemek amacıyla kullanılır mı? Hayır. Cevabı...
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Evet. Priz. Yani doğru. Priz uzatma aynı. Bildim.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Varım tabii.
Şimdi sen aklına
Tamam tamam. Ee, bu sefer ne tutalım?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Tablo.
Dur bakayım
Ay gerek kalmaz. Büyüklük olarak mikrodalga fırın
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama bunu bir daha.
tablo yok. Olmaz. Bir şeyin içine konulur mu? Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır? Aynen. O zaman benim mutfakta bulunabilir mi? Olabilir doğrusu mutfakta niye? Olmasın tablo. Duvara ya da tavana as. Tavana asılmaz da duvara asılabilir.
Bildim galiba. Den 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 den.
Asılır yani.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gergin.
Yani tavana asılmaz ama ya buna evet diyelim. Duvara asılır çünkü. Yok, pil ya da elektrikle çalışmaz. Kırılmadan tablo. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Şekerler geçiyor. Ben, ben konsantremi oraya verdim. Vallahi. <laughs> Kırılmadan katlanabilir mi? Hayır. Katlanamaz. Bu şeyin deliği var mıdır?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Deliği yoktur.
Öyle öyle. Öyle.
Camdan yapılmış herhangi bir parçası var. Evet. Önü. Ben hediye olarak yani
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım.
emin değilim. Ortalama bir banyoda, tuvalette. <laughs> Tövbe yarabbim. Tabii ki hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ayna, çerçeve, cam. Çerçeve. Oğlum ama bu ne ya? Üç tane resmen. Çerçeve doğru tabii ki de. Üç tane şey mi olur kardeşim?
Ee, çerçeveydi.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> İşte.
Evet arkadaşlar, şimdi çay bardağından
Çay bardağı seversen. Bir oyuna daha var mısın?
yok çay bardağından Akinator'a geçeceğiz. Şimdi durduruyorum kayıtı. Evet arkadaşlar. Akinator'le devam ediyoruz. Ee, ilk bir karakter düşüneceğiz. Ee, biraz ünlü biri olsun. Ben Fenerbahçeliyim. O yüzden Pelkas. Ee, karakterim hayır. Karakterim Türkiye'de mi yaşıyor? Evet. Karakterim YouTube'dan mı? Hayır. Karakterin otuz yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır tabii ki. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Hayır. Evet, bir futbolcu. Karakterin Fenerbahçe'de oynuyor. Karakterim kaleci değil. Adı yaban, evet. Yun <laughs> ya abi bildi lan. Karakterin Yunanlı mı? Aynen. <laughs> Ya. O kadar da kolay. Oytun Oytun Özdağ haydi. Evet. Doğru bildim. Tekrar oyna. Oytun Özdağ'ını tanıtıyoruz. Karakterin adı yabancı mı? Hayır. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin futbolcu mu? Evet. Karakterin Fenerbahçe mi? Evet. Kaleci mi? Evet. Karakterin sahnede şarkı söylüyor mu? Ne alaka be? otuz yaşından yok. Fenerbahçe'de mi oynuyor? Evet. Hiç kötü oldu mu? Karakterin hiç kötü oldu mu derken yani ne bileyim öyle hayır dedim. Karakterin şu an otuz yaş? Hayır. Karakterin episodu o ne be? Karakterin patates <laughs> ne alaka lan patates ne alaka yani? Karakterin yedek oyuncu mu? Evet. Karakterin Türkiye'de birden fazla takımda? Hayır. Karakterin milli takım için mi oynamakta? Hayır. Karakterin İstanbul'da mı yaşıyor? Evet. Karakterin saçı her zaman uzun mu? Hayır. Karakterin evli mi? Hayır. Karakterin çocukları var mı? Ha- evli değil diyoruz lan. Karakterin saçı uzun mu? Hayır. Karakterin okulda mı yaşıyor? <laughs> Okulda mı yaşıyor ne lan? Karakterin yaşayan yabancı? Hayır. Ay, karakterin arka sokak <laughs> arka sokaklarda Oytun Özdoğan ne alakalı? Karakterin sakallı veya bıyığı var mı? Yani yok ya. Oha! Nasıl bildi lan?
Vallahi tebrik etmek gerek yani. Alkışlayalım. Allah'ım yarabbim, nasıl bildi oğlum? Şimdi Trabzonspor'dan Dijen Tavares. Karakterin hayır. Karakterin Türk mü? Hayır. Saçı var mı? Evet. Karakterin birisi hayır. Brawl Stars'la ilgisi yok. Karakterim gerçek. Futbolcu evet. Karakterin mesleğini bıraktım hayır. Karakterim Portekiz mi? Karakterim Portekiz mi? What? Portekiz'in karakterin Galatasaray forması giydi mi? Hayır. Galatasaray'ın karakterin Türkiye'de mi yaşıyor? Hayır. Karakterin Arjantinli mi? Ay, bilmiyorum yani. Yanlışlıkla. Karakterin yetişkinlere hitap eden bir çizgi filmden mi? Hayır. Karakterin mi? Hayır. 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 Evet. Hayır. Fransız da değil. Saçları kıvırcık da değil. Hayır. Karakterin ilgisi hayır. Juventus'ta mı oynuyor? Yok. Prens var mı? Karakterin Türkiye'de yaşadı mı? Zaten Türkiye'de yaşıyor. Bilemedi. Bilemedi. Jenny Tavares'ti. Hayır. Hayır. Devam edelim mi? Hadi evet diyelim. Karakterin tenor ses mi? O ne be? Neyse geç. Fenerbahçe'de oynamadı. Antikaları sever mi? Hayır. Karakterin kilise yaktı mı? <laughs> Hayır. Karakterin zenci mi? Evet. Bir Kanadalı mı? Hayır. Çift kişilik. Karakterin çift kişilikli mi? Yok, hayır. Hiç Beşiktaş'ta oynadı mı? Hayır. Karakterin kötü adamlardan biri mi? Hayır. Karakterin Trabzonspor'da oynadı mı? Hayır. Ay o doğrusu <laughs> evet. Uzun saçlı değil. Karakterin Trabzonspor'da mı oynuyor? Evet. Mobil oyun kahramanı değil. Karakterin Kel de değil. İngiliz de değil. Galatasaray bağlı da değil. Tak takma adı Toma da değil. Karakterin kaslı bir vücuda sahip de değil. Survivor'da da oynamadı. Sarı saçlı da değil. Ganalı mı? <clears throat> Hayır. Uzun saçlı mı? Ay, ya, hayır ya. Senegalli mi? Hayır. Orta saha oyuncusu mu? Hayır. Utangaç da değil. Cele Pokemon. <laughs> Hayır. Yine değil.
Oha ya. Devam edek mi? Tamam lan. Son devam ediş. elli birinci soru be. otuz yaşından herhalde büyüktü Gianni Tavares. Polonya'da mı? Hayır. Antrenör olmuş muydu? Hayır. O ne be? Anastasio. Karakterin saç... Hayır. Güney Afrikalı da değil. on üç yaşında mı? Beyaz tenli de değil. Nijeryalı da değil. Hayır. Sakalı var. Hayır, hayal de değil. Hayır. Karakterin farklı ülkelerde yaşadı mı? Tabii evet. Eskiden futbolcu muydu? Hayır, şu an futbolcu. Karakterin yabancı bir ülkede mi yaşıyor? Hayır. Bir erkek mi? Evet. On futbol kupasında oynadı. Hayır. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Evet. Karakterin iki isimli mi? Djent Tavares, evet. Karakterin İngiltere, doğrusu iki isimli değil ya. İngiltere doğumlu da değil. En son transfer mi? Evet. Türkiye'den fazla mı? Yani evet herhalde. Karakterin birden çok ülkede yaşadı mı? Evet. Karakterin eski bir futbolcu mu? Hayır. Karakteri gerçek hayatta gördün mü? Hayır. Karakterin ölümsüz de değil. Galatasaray'la ilgisi de yok. Karakterin kahverengi. Evet. Düşünüyorum. <laughs> Dalga mı geçiyorsun lan? Bu ne oğlum? <laughs> David Solomon Abwo. Hayır, devam etmek istemiyorum ya. Gianni Semedo değil. <laughs> Papisi Siaç değil. Karakterim listede yok. Gianni Tau Tava Tavares. Gianni. Eh, aynen Gianni. Bravo, beni mağlup ettin. Eh. Neyse arkadaşlar. Bugünkü ikinci videom, dokuz aydır video gelmiyordu. O yüzden ee, bugün fazla video atabilirim yani. Bu ikinci videom bugünkü, birazdan yeniden video gelebilir. Şu an yeni yüklediğim kanal, ay ne kanalı ya? Yeni yüklediğim video yükleniyor ve o yüklendikten sonra bunu yükleyeceğim. Neyse. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz yani. Ve görüşürüz.